Baran'ın doğum tarihi ne?
Yıkıl artık Şamverdi Konağı. Yıkıl.
Neyi feda edersen o sana ihsan edilir. Evladım evladımı öldürmüş. Madem ellerinle boğdun, son görevini yap o vakit.
Geri gelmen için o kadar dua ettim ki. Ne olur bir başıma bırakma beni. Lütfen geri dön Murat.
Bu sırrı kimse bilmeyecek.
Bu sır Murat'la beraber öldü.
Yetmez.
Asıl bundan sonra korkun benden. Çünkü kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı. Her şey daha yeni başlıyor.